During flight.
İzliyor o hiç bakma sen.
Ha, bak.
Pitot switch on.
Hayır şey yap.
Amcasının sesini dinliyor uçakta.
Turn back or change altitude. Cabin heat control knob on. Defroster control outlets open.
Emrah uçakta konuşuyor.
Cabin air control knob adjust.
Evet oğlum, uçakta konuşuyor amcan. Maşallah.
Engine failure immediately after takeoff.
Beğendin mi oğlum? Çok yakın, çok yakın izleme öyle.
Airspeed seventy K S, flaps up.
Biraz kafanı kaldır tatlım. Kulağını ver oraya.
sixty-five K S, flaps ten degrees full. Vacuum system failure. Low vacuum annunciator comes on.
Yine konuşuyor.
Vacuum indicator check E I S engine page.
Kapattın.
Kaybettin mi tabii.
High carbon monoxide level advisory.
Bekle şimdi.
Carbon monoxide level high annunciator comes on.
Bekle tatlım.
Cabin heat control knob off. Cabin air control knob on.
Ne güzel konuşuyor değil mi amcan yavrum maşallah.
Cabin vents open.
Çok beğendim.
Autopilot or electrical trim failure. Autopilot or P T R L annunciator came on.
Tabii ne kadar kendinden emin konuşuyor değil mi oğlum?
Control wheel grasp firmly. Autopilot trim disconnect button press and hold.
Sen onu tut, oturup.
Elevator trim control adjust manual.
Oturup.
Beni beni çekmesin.
Autopilot circuit
Hayır.
Tamam.
Tamam.
breaker open.